Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Skoda Superb. Aracımız 1.6 dizel. 135.000 kilometrede. Aracımızın bize gelme şikayeti yolda giderken yüklendiği zaman ekranda lambaları yakıp gaz kesiyor araba. Kontak açıp devam ediyorsun. Düzeliyor ama belli bir süre sonra tekrar yakıyor. Tekrar aynı şikayeti veriyor. Şimdi ilk önce aracı biz görmek amaçlı testteyiz şu an. Yani şu an bak yüklendim, yaktı zaten. Çok yüklenmeye de gerek kalmadı. Şöyle gösterelim. Şurada yay işaretini yakıyor. Bilgisayarda da bakalım ne arıza vermiş. Okutur musun abi? Bilgisayarda verdiği arıza çift 087. Yakıt basıncı düşük. Yakıtla ilgili bir arızası var. Yakıtı yetiştiremiyor. Yakıt basıncı düşük kalıyor bir yerde. O yüzden dolayı böyle bir şikayetimiz var. Şu an ne kadar basarsak basalım herhangi bir şekilde araba kesinlikle gitmiyor. 3000 deviri geçmiyor. Dip gazdayım şöyle. Herhangi bir 3000 deviri geçmiyor araba. Aracın enjektör revizyonu gerçekleşti. Pompası sıfır takıldı. Komple yakıt hattı sisteminde sıkıntı vardı aracımızın. Seyir halinde böyle yüklendiğimiz zaman çok hafif gazda bile lamba yakıyordu. Şu an o arızalar gitti. Ben şöyle camı da kapatayım. Herhangi bir arızamız kalmadı araçla ilgili. Şöyle ben bir yükleneyim birden. Şöyle kadranı çekeyim ben abi. Yani zaten şuraya kadar çoktan şimdiye yakması lazımdı. Şu an aracımızın arızası giderildi. Yakıt sistemi komple yapıldı. Adaptasyon değerleri tekrar yapıldı. Şu an aracımız müşteriye teslim etmeye hazır durumda.